Bunu izler misin abi? Senin için yaptım. üç dakika elli bir saniye. Oha, bir dakika, hangi oyun bu? LeBlanc oynuyorum. Ay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Ay. Ay.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Oğlum Şükrü'ye bak.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Ulan şurada bir de ölmesem. Burada adam kaçıyor bir de amına koyayım.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Canlara bak amına koyayım.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Hadi eyvallah.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, Turn us to thousands.
Fark var.
Eşyalar arasında fark var. Risk Cutter bakalım ne yapacak şimdi. Böyle geriye dönüp eşya da alamadıkları için. Oo, sersemletmeyi kaçırdı.
Sona bu yakışırdı yazmış ya bir de.
Şimdi üzerine gidecektir. Şimdi üzerine gidiyor. Bakalım devamlı gidecek mi? Hem bitkinleştirmeyi hem tutuşturu kullandı. Ultisini de açıyor. Şimdi bir de bitkinleştirme orada Naru'dan geldi. Naru ileri geri olmadı. Canını dolduracak.
Tutuşturu var hala. Ultisi de var.
Ben sana söyleyeyim, bu oyun gidebilir. Yani Milyon, Mi, Mi, Milyona gidebilir bu oyun.
Uzayabilir mi diyorsun? Ama şimdi karşı saldırı yapacaklar o. Rakibi her şeyini kullandı.
Çünkü bak o seviyeler o seviyeler arttıkça e, canları arttığı için e, birbirlerini alma ihtimalleri iyice azalacak. Yani çünkü verdikleri hasar yetmeyecek.
Abi yeteneklerin hasarları da artıyor ama.
Ya onlar da artıyor da bak görüyor musun? Yani şimdi ulti geldi tutuşturmayla birlikte Risk Cutter'ın canı çok az.
Bak bak bak.
Döndü Risk Cutter, saldırdı bu sefer. Bekleme süresindeyken son bir vuruş Risk Cutter'da kalıyor.
Orada olayı ayıkan var mı? Bak orada side step var. Çok ince bir side step vardı orada. Q'sunu dodge'layıp bir anda böyle bir anda arkaya dönmek bak. O hani bir anda dönmek var ya. O olay var işte orada. <laughs> Sunny side step. Çok iyi. Batın Veni Atılgan altı lira abim iyi yayınlar. İyi yayınlar kardeşim. Eyvallah, iyi seyirler. Cihan Kafetz altmış altı hoş geldin. Heiser yirmi beş aydır. First on dört aydır. Bro Vese. Ee, bunu izler misin abi, senin için yaptım. Bunu izledik. Sağ bırakmayan on lira. Ferit selamlar, iyi yayınlar. Epeydir bağış atmak vardı aklımda. Bugün iyiymiş. Ve bir sorum olacaktı. Kullandığın kulaklık C serisinin hangi modeli ve dayanıklı olduğunu düşünüyor musun? Tavsiye eder misin? Teşekkürler, iyi akşamlar. Ben bu kulaklığı yaklaşık on kere falan atmışımdır yere. Bayağı da sert attım. Hiçbir şey olmadı. Ee, bayağı iyi kulaklık. Benim kullandığım kulaklık. Hem ses bakımından hem de e, wireless sağlığı bakımından. Çünkü wireless kulaklıklar genelde Bluetooth'ları, wireless'ları patlıyor, sıkıntı yaratıyor. Ama bunda hiçbir sorun yaşamadım. Yaklaşık kaç senedir kullanıyorum lan?